Merhaba arkadaşlar, bugün yine beraberiz. Bugün Lego'muzda yeni bir seriye başlıyoruz. Brickheadz adı verilen Tuğla Kafalar serisi. Tabi aslında bir şey e, tuğla kafalar ama ben görünürden de belli olduğu için tuğla kafalar diyorum. Daha uyuyor. Onu ilk videomuzda çocukluğumuzun güzel grubu Spice Girls'ün anı karakter anı seti olarak geçen karakterlerin bulunduğu bir set var. Her biri yüz altmış beş yüz altmış sekiz parça arası ortalama parçadan oluşuyor. Gayet güzel, eğlenceli ve değişik bir şey olacak. İlk defa yapıyor olacağım tuğla kafaları. O yüzden ben de merak ediyorum nasıl bir parçalardan büyütecek, büyük parçalar mı, küçük mü, nasıl yoksa özel parçaları var mı? Hep beraber göreceğiz. Bunun gibi yeni videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olun, videomu beğenin ve yeni serilerde de görüşmek üzere. Şimdi bu, bu modelimizle devam ediyoruz. İyi seyirler dilerim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere Spice Girls grubunun tüm karakterlerini yaptık. O hepsi birbirinden güzel, gayet wannabe tribindeki bildiğiniz o ikonik kıyafetleriyle, o tribindeki eşya, tulat şey halleriyle gayet güzel ve şık bir set oldu. Siz de tavsiye ederim. Gayet eğlenceli, küçük, hızlı yapılabilecek bir bu setli oluyor bir toza kafalarımız. O yüzden gerçekten stres atmak için yapılacak en güzel modellerden. O yüzden size tavsiye ediyorum. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Videomu beğenip abone olursanız sevinirim. En iyi videolar en hızlı şekilde sizlerin olur. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.